Tartımız görünür noktada olsun, vatandaşlarımız görecek şekilde olsun. Buralarda etiket fiyatlarımızı koyalım, farklı durumlarda izahını yaparak koyalım buraya. Bakın şuradaki çizgilere şu anda riayet edilmiyor. Şu anda notlarımızı alıyoruz. Gelecek hafta aynı şekilde olmasın. Bugün Betontaş Kapalı Pazar yerimizde pazarcı esnafımızı denetliyoruz. Bölgemiz dahilinde kurulan tüm pazar yerlerimizde önceliğimiz vatandaşlarımızın sağlıklı ve güvenli bir ortamda rahatça alışverişlerini yapmalarını sağlamak, fiyat etiketlerimizin doğru ve eksiksiz bir şekilde düzenlenmesi, tartılarımızın görünür bir noktada bulundurulması, pazar yeri çizgilerine riayet edilmesi hususlarında da gerekli uyarılarımızı yapmaktayız. Kurallara uymayanlarla ilgili de beş bin dokuz yüz elli yedi sayılı kanun ve pazar yerleri yönetmeliği çerçevesinde cezai işlemlerimizi uygulamaktayız. İlçemiz genelindeki bütün pazar yerlerimizde de bu bilinçle, bu özveriyle aralıksız denetimlerimiz devam etmekte.